Samsunspor'u sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese buradan mutlu günler diliyorum. Ayrıca yarın Arife mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Güzel bir Ramazan geçirdiniz. Herkes oruçlarını tuttu, ibadetlerini yaptı. Allah cümlemizi, İslam alemini, herkesi, eş, dost, arkadaşları tekrarına nasip etsin.
Amin. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor şampiyonluğu garantilemesinin ardından ilk kez taraftarın önüne çıkacak.
Evet.
Geçtiğimiz haftayı bay geçen Kırmızı Şimşekler şampiyon takım, şampiyon taraftarına pazar günü saat bir buçukta yirmi üç Nisan tarihinde üç bayramla beraber
Üç bayram bir arada.
İnşallah güzel bir sonuçla Keçiören'de mağlup etmek istiyoruz. Hemen son gelişmeleri sizlerle birlikte değerlendirelim.
Şimdi şöyle, son gelişmeler, şampiyonluğumuz garantilendiği duyurulur duyurulmaz bütün taraftarlarımızın Cumhuriyet Meydanı'na akın edip meşalelerle birlikte şehri cehenneme çevirmesi mutluluk verdi. Özlemişiz, on bir senelik hasret sona ermişti ve Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan taraftarlar daha sonra yürüyerek çiftlik, çiftlik üzerinden elli altılarda son bulan kutlamalarda e, kimi arkadaşlarımızın ifadeye göre arabasının kornalarını yakmışlar. Bağırmak, çağırmak, e, sevinmek gerçekten güzel. on bir senelik hasreti geride bıraktık. Artık Süper Lig'deyiz. Bu Süper Lig'de de kalıcı olacağız. Avrupa kupalarına katılacağız. Belki de şampiyonluğu kovalayacağız. Büyük Samsunspor efsanesi geri geliyor.
Evet sevgili spor severler, birçoğumuzun müzdarip olduğu, birçok taraftarımızın şikayette bulunduğu bilet konusuyla ilgili dün Samsunspor e, yöneticilerinden, kulüp sorumlularından gerekten beklenen açıklama yapıldı.
Evet, biraz sıkıntı.
E, kulüp müdürümüz Soner Soykan misafir tribünün biletlerini tamamen Samsunspor logolu taraftarlarımızın aldığını söyledi.
Misafir tribüne
E, ligde oynayacağımız Bodrumspor maçında da Samsunspor Bodrumspor maçının biletlerinde öncelik Samsunspor Passolig'i, yani Samsunspor logosu olan Passolig e, olan taraftarlarımıza öncelik verileceğiydi. E, bununla ilgili zaten e, taraftarlarımız uzun yoğun çağrıda bulunmuşlardı ama e, bileti alan taraftarın bir daha bileti iptal olmaz. Bunu herkes çok iyi biliyor.
aynen.
O nedenle bu maç biraz e, bu şekilde oldu. İnşallah Bodrum maçı ve Süper Lig'de oynayacağımız karşılaşmalarda dahil olmak üzere bundan sonraki maçlarda e, inşallah e, Samsunspor Passolig olan taraftarlarımıza bilet konusunda öncelik verecek.
Üç tane maçımız kaldı. Hı. İşte bu hafta otuz üç bin, dün uğradım otuz üç bin, yani full.
Evet.
Hiç yer yok. Sevgili spor severler, unuttuk ama hemen aklımıza geldi.
dokuz yüz on dokuz.
Biz bu yayını Korkmazlar e, Plaza'dan sizlere gerçekleştiriyoruz. E, Ertan Korkmaz, Serkan Korkmaz ve İbrahim Korkmaz. E, Ben buradan Serkan Korkmaz ümre yapıyor. Kendisine Allah kabul etsin, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Korkmazlar Ortadan herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Biliyorsun Serkan da Ümre'ye gitmiş.
Evet.
Allah kabul etsin şimdiden.
Evet, e, yeni sezonla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yeni sezonda e, şimdi e, başkanımla devamlı temas halindeyim.
Gerçekten
Yüksel Yıldırım'la görüşüyorum, konuşuyorum. WhatsApp'ta yazışıyoruz. Erdal abi dedi, kalıcı olacağız dedi. Hemen şimdiden düğmeye bastım. Transfer çalışmaları başlattı. Avrupa'da futbolcu avı başladı. Hatta özel uçakla e, teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu e, Belçika'ya gitti. Orada futbolcu baktı. Futbolcu bakmaya da devam ediyor.
evet.
E, ben e, Yılport Samsunspor için yeni, yeni sezonda e, kuvvetli bir kadro kuracağını tahmin ediyorum. Tahminim e, şu andaki kadrodan e, yaklaşık altı yedi kişi e, kalabilir Samsunspor'da, öyle düşünüyorum.
Evet.
Yapılacak takviyelerle birlikte büyük bir Samsunspor'un doğacağını, geleceğin Samsunspor'un e, yaratılacağını sevgili başkanım müjdeledi. E, gerçekten Samsunspor efsanesi Süper Lig'de esecek. Samsunspor efsanesi Süper Lig'i sallayacak. Samsunspor efsanesi Süper Lig'de kalıcı olarak bunu sizlere buradan nakletmek istiyorum.
İnşallah yeni sezonla birlikte yapacağımız transferlerle de zaten Süper Lig'in gerçek yerinde, gerçek sahibi olan bir takım olduğumuzu herkese göstereceğiz.
Aynen. Olacağını tahmin ediyorum.
Ee, yapılan trans, yapılacak transferler çok önemli. Bununla ilgili de zaten Hüseyin Eroğlu hocamız şampiyonluğu garantilememizin ardından direkt zaten e, araştırmalarına, kendisini, teknik ekibini transfer konusunda geliştirmeye, araştırmaya e, başladı.
Aynen. Aynen.
Ben hocamıza güveniyorum. Bizi yanıltmayacağına inanıyorum.
Hocamız biliyorsun Süper Lig'de de kalıcı devam edecek.
Evet.
Güven tam.
Yalnız Yalnız kadrodaki futbolcuların işte hangi futbolcular gider kalır diye taraftarlarımız bazen soruyorlar. Ee,
Ama şimdi şöyle e, tahminlerime göre yabancılar e, kalır. Lauralar, e, şeyler belki gidebilir.
Haris belki gidebilir. Çünkü Haris'in inişli çıkışlı performansı var.
E, yerlilerden de e, şeyler kalır, kaptan kalır zannediyorum.
Yusuf Abdioğlu, Alim Öztürk, Osman belki bir sezon oynayabilir.
Defanstaki kalır. Evet, onlar bir Yusuf Abdioğlu'nun birincilik tecrübesi var biliyorsun.
Süper Lig tecrübesi de var.
Süper Lig tecrübesi var.
Ha, evet.
E, bizim kend
Yani en önemlisi bana sorarsanız e, birinci ligden kurtulmamız. Artık yıllardan beri süre gelen, hak etmediğimiz.
aynen kendi evlatlarımız var ya, onlar kalıcı gönder gönderilmeyecek.
Evet. Yunus Emre kalabilir ama bence Polat Yaldır kalmaz bu takımda. Çünkü birinci ligde bile zor forma şansı görüyordu.
Belki onu gönderebilirler.
Devre arasında da zaten kendisine birçok teklif yapılmış kiralık gitmesi yönünde ama kendisi gitmek istememişti. Süper Lig'de de bence Samsunspor'da duracağını, kalacağını düşünmüyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Ee, U on dokuz takımımız şampiyonluğu kıl payı kaçırdı. Penaltılarla Eyüpspor'a yenildi. İkinci sırada tamamladı U on dokuz ligini.
Orada da bir
U on dokuzun büyük başarısı vardı ama iyi geldi.
evet.
En sonunda dediğin gibi
Penaltılar ama işte yapacak bir şey yok. Şans artık penaltılarda şans kimin yanındaysa. Basketbol kulübümüz yine lider.
başarılı.
Şampiyonluğa emin adımla giriyor. İnşallah U on dokuz takımımız penaltılarla şampiyonluğu kaybetti ama basketbol takımımız birinci sırada olarak inşallah Basketbol Süper Lig'e adını yazdıran kulüp olacak.
Evet.
Çünkü Samsunspor'un yanında basketbolun da Süper Lig'de olması futbolun yanında lazım.
Aynen, aynen.
Ee, Birçok taraftarımız şöyle varyant şeyde bulundular. E, espritüel şekilde yorumda bulundular. Samsunspor'u zorla şampiyon yaptılar. İşte maç yapmadığımız haftada şampiyon olduk. Şampiyonluğumuzu ilan ettik. Şimdi Çaykur Rize bile bu hafta eğer galip dönmeseydi Bolu'dan birinci sırada ligi tamamlayacağımız garanti olacaktı neredeyse.
Evet, şimdi e, bu haftaki maçla e, tamamen garanti oluyor.
Maç oynamadan. Evet, eğer biz Keçiören'i mağlup edersek, taraftarlarımız onu da merak ediyor.
Keçiören.
Keçiören'i kendi sahamızda mağlup edersek Süper Lig'e birinci sıradan lider olarak yükselmeyi de garantiliyoruz. Hani iki olur bir olur düşüncesinden çıkıp bu da gerçekten son derece önemli.
Evet. E, Pendik Spor'la şey çatışıyorlar biliyorsun. E, Sakarya geride kaldı.
Evet, e, Eyüpspor da var.
Pendik Spor geldi sürpriz olarak.
Eyüpspor'la Pendikspor'un maçı var. Her ikisi de aynı kişinin e, sahibi olduğu kulüp.
Aynı aynı takımı ne olacak, kim kazanacak, ben de buradan merak konusu oldu.
Yani bu maç bence iddiadan da kaldırılır.
Ben şimdi şeyle görüşüyorum WhatsApp'ta da e, Osman Özköylü'yle.
Çok merak ediyorum acaba. Osman Özköylü. Evet.
E, Erdal abi dedi mutlaka dedi e, Pendik Spor ikinci olarak lige çıkacak dedi ama çıkabilir de yani.
Şimdi hocamızın önüne ama şimdi takımın bir diğer aynı takımın sahibi olan kulüp başkanı eğer ben Eyüpspor'un çıkmasını istiyorum derse ne olacak?
Ha orada onların bileceği bir şey ama aynı takım ne olacak?
Yani
Ha Pendik olmuş ha Eyüp olmuş fark etmez ki.
gerçekten orada da çok dramatik bir durum var.
Evet.
Abi tabii bu iki kulübün arasından
Şimdi Osman Özköylü'nün takımı daha Eyüp'e göre diri.
evet.
Şey biz bir
Eyüp çünkü yaşlı takım, vasat takım. Biz bile burada yenerken Pendikspor'u gerçekten zorlandık.
onun için Eyüp Spor o kadar transferler yaptı ama umduğunu bulamadı. Şey.
Yani yaşlı takım olduğu için biz de burada programımızda diyorduk.
Evet.
Özellikle Korkmazlar Plaza'da yapmış olduğumuz canlı yayınlarda taraftarımıza söylüyorduk. Yaşlı takım güç anlamında bizim kadar genç, dirençli bir takım değil.
E, aynen.
Ee, ligin son haftalarına da doğru oyundan düşecekler, tempoları düşecek.
Pendik'te de bizim Hasan Kılıç'la hoca arasında bir problem olmuş herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, Samsunspor maçı öncesi Hasan Kılıç teknik direktör Osman Özköylü ile bir tartışma yaşamış kısa süreli.
Yani ne olduysa anlayamadım ha.
Ee, Hasan demek ki artık geçimsiz bir futbolcu olma yolunda.
Artık gidebilir. O, oradan da gidebilir. Pendik'ten de gidebilir.
Ondan dolayı çünkü yani bizden de zaten penaltı kaçırarak gitti. Neden gittiğine de anlam veremedik. Neden sezon başı o zaman transfer olduğuna da anlam verememiştik.
Bize bir fayda sağlayamadı Hasan Kılıç.
Hasan yani gitti, gittiği her kulübü Süper Lig'e çık- çıkardı ama Samsunspor'dan giderek yollarını ayırarak Samsunspor'a da Süper Lig'e çıkmasında önemli katkı sağladı bence.
Eski zamanları iyiydi de.
Çünkü bu takımda olsaydı huzursuzluk çıkarabilecek bir futbolcu.
Evet, evet.
Tıpkı Pendikspor'da teknik direktörle yaşamış olduğu tartışmayla.
Var mı yorum?
Metin Öz, on bir yıl sonra gelen şampiyonluğumuzu tüm Samsunlulara hayırlı olsun. Başkanın çok iyi dürüst scoutlara çalışması gerekiyor. Bu yüzden ilk sezon düşe, düşerek çok yazık olur. Ee, ben düşeceğimize inanmıyorum.
Yok. Yok.
Başkanımız Yüksel Yıldırım da
En kötüsü şu kadroyla ligde kalırız biz. Şu kadroyla Süper Lig'i oynasak bu takım ligde kalır.
ya tabii ki bu
Ben bunu garanti söyleyeyim.
bu kadroya takviye lazım. Bu kadroya elbette takviye lazım ama e, biz
Ayrı da yani düşme konusuna gelince bu takım kalır ligde.
yani
Süper Lig'de kalır şu andaki takım.
o nedenle biz her şekilde bu ligde, e, Süper Lig'de kalıcı bir şekilde yolumuza emin adımlarla devam ederiz.
Artık asansörlük işi kalktı Samsunspor üzerinden.
Evet. Zaten birçok taraftarımız da şu e, öngörüdeler. Biz lige çıktığımızda Giresunspor gibi transfer yasağımız olmadığı için her şekilde e, yolumuza emin adımlarla devam ederiz.
Aynen, aynen.
Güzel transferlerle. Adana Demirspor gibi yerinde Süper Lig'i bilen futbolcuları bu takıma kazandırırsak bu ligde kalırız.
Kazanılacak inşallah. Ee, şunu söyleyeyim, yabancılarla anlaşılıyor herhalde anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Şimdi başkanın e, federasyon başkanları ile ilişkileri var Avrupa'da.
Evet.
Oradan dolayı e, çok da para olduğunu biliyorlar. Yabancı futbolcular parayı sever biliyorsun.
Tabii.
Onun için Samsunspor'u tercih etme noktasında birleşiyorlar.
Evet.
Bu yayını Korkmazlar Plaza'dan sizlere gerçekleştiriyoruz. Serkan, Erka, Ertan Korkmaz, İbrahim Korkmaz, Serkan Korkmaz Ümre'de kendisine Allah'tan Allah kabul etsin diyoruz.
Evet, yeni sezon formalarıyla ilgili de sıcak bir gelişme var. Onunla ilgili de taraftarlarımıza bilgilendirelim.
Evet, bir galiba indirim varmış formalarda.
Yeni sezon formaları yirmi üç Nisan'da yüzde yirmi indirime girecek sevgili spor, spor severler.
Evet.
Şampiyonluk formasını Samsunspor'un bu sezon giydiği formaları yüzde yirmi indirimli yirmi üç Nisan tarihinde Store elli beşlerden tedarik edebilirsiniz.
Kaç lira?
Samsunspor'un Atatürk'lü forma iki yüz T L'den yanılmıyorsam yüz altmış T L'ye düşüyor.
yüz elli mi? yüz altmış lira mı? Mor forma.
Diğer, diğer formalar mor forma da iki yüz lira civarına düşüyor. Onlar bir önceki sezonun. Son bu sezonun formaları da yine iki yüz elli iki yüz altmış T L arasında olacak.
İnşallah.
Ee, yeni sezon formalarıyla ilgili şöyle bir gelişme yaşandı sevgili spor severler. Ee, sosyal medyada özellikle dönen e, yorumların ardından ben konuya el attım. Samsunspor yeni sezonda yüzde doksan e, Hummel markasını giyecek. Hummel markası da tıpkı Diadora olduğun, Diadora'da olduğu gibi yine Medspor'un, yani sevgili Fazlı Ancarus abimin e, evet e, ona onunla birlikte Hummel markası da Samsunspor'a forma tedarikçisi, tedarikçiliği yapacak.
Evet. Öyle mi? Ona bağlı da.
Yüksek ihtimalle şu an kesin bir anlaşma yok ama büyük ölçüde bu şekilde bir anlaşma yapılacak. Hummel'ı e, geçmiş sezonlarda Süper Lig'de Mersin İdman Yurdu giydi.
Evet.
Yine Konyaspor giydi. Avrupa'da da birçok takım e, giyiyor. Danimarka milli takımı gibi. Bence ayrı bir hava olur Samsunspor için Hummel markası. E, forma fiyatları da e, diğer e, forma e, Nike, Adidas'ın yerine bence biraz daha uygun olacağı gibi duruyor. Çünkü yeni sezonda Süper Lig'de mücadele eden bir takımın forması bana sorarsanız en az beş yüz T L olur.
Evet.
Şimdi bunları da görmek lazım, düşünmek lazım. E, kombine ile ilgili çok taraftarımız e, yorum yapıyorlar. Yeni sezon kombineleri de yine bin liradan aşağı olacağını düşünmüyorum. Çünkü Süper Lig'de olacağımız için özellikle kale arkalı kombinelerinin bir bin lira, maraton kombinesinin bin beş yüz iki bin lira arası olacağını düşünüyorum.
Yapmayalım. Öyle alınacak.
Çünkü Süper Lig'deyiz. İyi takım, iyi paralarla oluyor. Yüksel Başkan da her fırsatta bunun e, açıklıyor. Bu kulübe destek lazım, bu kulübe proje lazım ama tabii öncelikle proje için stadyumda bazı e, değişiklikler lazım bana sorarsanız.
Evet.
Ne zamandır yayınlarımızda buna değinmek istiyorduk. E, stadyum ilk yapıldığında e, altına süpermarket yapılacağı söylenmişti.
Ama şu anda hiçbir şey yok.
Kafe, kafe, restoran yapılacağı söylenmişti ama bu projeler ne, ne hikmetse bir türlü yerine getirilemedi.
Getiremedim.
Artık stadyumun konumundan dolayı mıdır yoksa terste kalmasından dolayı mıdır? Çünkü yolun iç kısmında kalıyor. Dış kısmında Tekkeköy tarafında kalsa daha bir albenisi olan bir stat haline gelirdi.
Evet.
Bununla alakalı Samsunspor'un güzel bir çalışma yapması lazım. Localardan bazı taraftarlarımız e, pek memnun değiller. Bize e, sezon içerisinde söylediler.
Evet.
Daha önceden işte kuru pasta, yaş pasta, çay, kola gibi şeyler dağıtılıyordu. Şimdi sadece e, simit, kaşar peyniri, beyaz peynir dağıtılıyor diye e, bazı serzenişte bulunmuşlar taraftarlarımız.
Yapmıyorlar.
İnşallah Süper Lig'e çıktıktan sonra bu tür sorunlar da bu tür sorunlar da ortadan kalkar.
Daha iyi şeyler yapılacağını zannediyorum.
E, yüzde doksan Hummel markalı formalarımızla inşallah yeni sezonda güzel bir forma satarız. Atatürk'lü forma ile ilgili gerçekten Samsunspor Kulübü çok önemli, çok büyük bir yatırım yaptı. Bununla alakalı bence Samsunspor Kulübü'nün, bizler de Samsunspor gruplarından, WhatsApp gruplarından görüyoruz.
Evet.
Bazı abilerimiz, kardeşlerimiz oradan bilgi veriyor. İnşallah Samsunspor Kulübü Atatürk'lü forma ile ilgili çok güzel bir proje yapar da biz duayen gazeteci Erdal Cansu'yla birlikte sponsorlarımız aracılığıyla birlikte elli beş adet Samsunspor'un Atatürk'lü formasını bizi izleyen, bizi takip eden taraftarlarımıza geçen sezon hediye ettik.
Ye- yeni bir forma atmışlar Face.
Ancak bu sezon formanın pahalanması ve sponsorlarımızın pandemi, deprem bölgelerine yapmış olduğu destek yardımlardan ötürü bize eski desteklerinde bulunmadıkları için bu sezon böyle bir şey yapamadık ama inşallah önümüzdeki sezon eğer Atatürk formalar indirime girerse bizler de Atatürk'lü formaları alıp siz değerli takipçilerimize armağan edeceğiz.
Evet, evet.
Bal Ligi ile ilgili Büyükşehir Çarşamba Spor, Atakum Belediyespor, Kara Samsun Spor, bunlarla alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi e, Bal Ligi'nde sezon bitti.
Bal Ligi'nin de yavaştan sonuna geliniyor. Evet, bitti.
Plevne takımı Tokat'ın e, üçüncü lige yükseldi.
Evet. Kara Samsun ve Atakum Belediyespor galiba küme düştü.
E, küme küme düştüler, öyle biliyorum.
Bunun yanı sıra e, Çarşamba Spor son deplasman maçında Ünye'ye, Ünye'de önde götürdüğü maçı beş iki kaybetti.
Evet. Evet.
Sezonu böylece noktalanmış oldu. Bakalım yeni sezonda yeni buluşlarla, yeni transferlerle, yeni bir takım kurularak gelecek sene üçüncü ligi hedefleyeceklerinin tahminim, e, aldığım haber o.
Evet.
Çarşamba Spor'umuza da başarılar diliyoruz. Bu sene böyle geçti.
Ee,
Gelecek sene şampiyonluğu kovalayacağını tahmin ediyorum.
Tekkeköy Belediyespor da yanılmıyorsam e, nazara geldi.
O da nasıl?
Normalde e, Süper Amatör Lig'e çıkması beklenen takımda ama playoff'a kaldılar.
O da güzel gidiyordu.
Şanssız maçlar yaşadılar. Alaçam Belediyespor.
Ona eğlendiler.
Süper. Evet. E, e, süper Amatör.
Alaçam, Alaçam geldi şeye.
Süper Amatör Lig'e çıktılar.
Hı.
Kolopi adlı kullanıcımız şöyle bir yorum yapmış. Abi forma işinde hayalci olmaya gerek yok. bir milyon Atatürk'lü forma yapılırken de dedim aynısını. Satacağımız forma sayısı belli. Süper Lig'de de olsak maksimum otuz kırk bin forma satar bu şehirde. Ee, yanılmıyorsam yüz bin forma yapıldı. bir milyon değil de yüz bin Samsunspor'un Atatürk'lü forması yapıldı yanılmıyorsam. Bunun kırk bini bugüne kadar satıldı.
Yüz bin.
elli beş altmış bini hala şu anda hala hazırda stoklarda duruyor. E, bu, bu olaya da böyle açıklık getireyim. Yani öyle bir milyon forma yapma gibi bir e, şey yok.
Yok. Evet.
yüz bin adet Atatürk'lü forma yapıldı. Bununla beraber bu formalarının yaklaşık kırk kırk beş bini satıldı. Şu anda elli elli beş bin tanesi duruyor. E, dün bir abimiz e, sosyal medyada ve WhatsApp grubunda önergede bulundu. Ben, bana da çok mantıklı geldi. Eğer biz şampiyonluk kutlamasını stadyumda yapacaksak Bodrum maçından sonra Bodrum maçına gelen ya da şampiyonluk kutlamasına gelen bütün taraftarlarımızdan şunu isteyebiliriz.
Evet.
Bilet alma kardeşim, Atatürk'lü forma al.
Aynen.
Atatürk'lü formanın fişiyle beraber stadyuma giriş yap.
Gel, olabilir.
Şampiyonluk kutlamasına.
Şimdi
Bununla beraber otuz üç bin forma satılır.
taraftarlarımız şu anda statta çalışmaları yaptığını biliyorsun.
Stokta eririr. Evet, koreografi anlamında konfetilerle birlikte.
Ee, yapılacak. Ee, girildiği zaman e, bir yerlere çekim yapılacakmış, e, patlatacakmış. E, büyük bir e, çalışma olduğunu duydum.
Tabii görsel şov olacak şampiyonluk anlamında.
E, aynen.
E, konfetiler olsun, meşaleler olsun,
Yani otuz üç bin e, taraftarı memnun edecek gösteriler olacak.
havai fişekler olsun. Ya birçok taraftarımız şundan e, bazı taraftarlarımız yorum yaptı. Bu hafta gerçekten çok kaos ortamıydı. Çünkü biletler satışa çıktı. Bir günde, yarım günde biletler gitti. Deplasman tribünü biletleri satışa çıktı. Bir dakikada tükendi. Bununla beraber maçın oynanacağı saat dörttü.
Evet.
Bir buçuğa alındı.
Alındı geri.
Birçok taraftarımız bu konuya veryansın ettiler ama e, şampiyonluk kutlamasıyla alakalı şöyle bir durum vardı. Keçiören maçının e, bağdaştıran. Samsunspor'un Keçiören maçının ardından saat on sekiz sıfır sıfırda Samsunspor takımı, yani teknik heyetiyle birlikte kafilesi üstü açık otobüste şehir turu yapacaklar. Nuri Hasan tesislerinden çıkarak.
Gezecekler. Genel müdür açıkladı, evet.
Heh. Evet. Bunun ardından saat on dokuzda Cumhuriyet Meydanı'nda Samsunspor'un pazar günü Kulübün, e, kafilenin yapmış olduğu bu şehir gezintisinden ardından, şampiyonluk turunun ardından Cumhuriyet Meydanı'nda e, D J Emrah Palut'la birlikte e, şampiyonluk kutlaması yapılacak.
İyi, ne güzel.
Bu nedenle Keçiören maçı saat dörtten bir buçuğa alındı.
Geriye alındı.
Bazı plan programlar denmişti, organizasyon, organizasyonlar denmişti. Bunu tam açıklamamışlardı. Bunun da açıklığı bu şekilde sevgili spor severler. İnşallah pazar günü Samsun Karnaval şehrine dönecek.
Hep beraber e, bu coşkuyu yaşayacağız.
Ee, çok güzel duygulardı. Ben Cumhuriyet Meydanı'nda Haber bin dokuz yüz altmış beş kanalımızda da o anları sizlerle paylaştım. Müthiş, inanılmaz derecede mutluluk verici. Allah inşallah bize e, Süper Lig'de de bu mutluluğu, bu sevinci yaşamayı nasip eder.
İnşallah. Amin.
Gerçekten Samsunspor her şeyin en güzelini hak ediyor. Bu şehir şampiyonluğa özlemiş, e, hasret kalmışız. Süper Lig'de de inşallah ilk sezon ligde kalalım da.
E, evelallah.
İkinci sezon ikincilik olur, birincilik olur, ikincilik olur, üçüncülük olur, Avrupa olur.
<clears throat> Artık ileriye doğru yükseliş yapılacak.
Yani Türkiye Kupası'nda da belki hedefe gidebiliriz. Ee, yani ligi bırakıp, ligi orta sıralarda bırakıp Türkiye Kupası neden olmasın?
<clears throat> Aynen.
Neden yakışmasın? Zamanında e, eski tarihimizde, mazimizde e, çok elimizden kaçırmışız. İnşallah Yüksel Başkan'ın öncülüğüyle birlikte, teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu'yla beraber, taraftarlarımızla beraber güzel günlere yelken açacağız diyorum ve ben sözü size bırakıyorum.
Güzel günler bizi bekliyor inşallah. Hemen sevgili spor severler, pazar günü oynanacak müsabaka on üç otuzda başlıyor. Buradan bize verilen bilgilere kulüp tarafından taraftarlarımızın stada erken gelmeleri, erken izdihamsız şekilde yerlerini almaları önemli rica olunuyor. Ben de buradan taraftarlarımız biletlerini aldığı için erken gelerek bir sıkışmaya mahal vermeden stat'taki yerlerinizi alın. Güzel bir gösteriler olacak, güzel gün geçireceğiz. Hep beraber şampiyonu kutlayacağız sevgili spor severler. Çarşamba sporumuzu da başarılar diledikten sonra nasip olursa e, Keçiören'i de yenip şöyle bir derin nefes alarak sizlere e, böylece e, bu sezonu tamamlamış olacağız.
Evet.
Bu yayını size Korkmazlar Piyaza'dan gerçekleştirdik. İbrahim, Serkan, Erkan, Ertan ve e, Serkan Korkmaz'a buradan sevgiler, saygılar. Magellan Kafe e, sevgili spor severler sahilde e, Hüsnü Bektaş sizleri bekliyor. Korkmazlar Piyaza sıfır ikinci el oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan ve Serkan Korkmaz. Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan Yaralı. Teknik Kırdavat Tarık Özal ve oğulları, Samlayin Temizlik, Rentekar, Oto Alım Satım Kiralama Süleyman Gülmen, Sınır Beton Parke Tikenli Tel ithalatı Aydın İşmarcı İnegöl Bursa, Yakomaz Rentekar Oto Kiralama Alım Satım Selahattin Yılmaz, Namlı Şarküteri Gıdanın her çeşidini bulabileceğiniz yer Ömer Genç, Melik Genç, Kadir ve Tonyalı Ali Samsun, Hasat Motorlu Araçlar Galeri Ziraat Aletleri ve Oto Alım Satım Galip Aslan ve oğlu e, Çarşamba, Dayı Auto sıfır ikinci el oto alım satım Fikret ve Tufan ikinci Çarşamba, Özdemir Yapı Cam Balkon Tuşakapin Sinek İmalatı Abdullah ve Serdar Uzun Samsun, Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye'nin geneline sevkiyat Ömer ve Temel Adalı kardeşler Terme, Durma Mobilya Mehmet Durmuşoğlu ve oğulları Samsun, Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman Çarşamba, Uğur Ofset Matbaacılık Temiz ve Kaliteli İş Tuncay ve Köksal Bulut Samsun, Şaban Kayan İnegöl Samsunlar Dernek Başkanı Bursa İnegöl. Kutluyoruz Şaban senin de e, Samsunspor şampiyonluğunu. Togi Aktaş Gazi Caddesi'nin gülü Samsunspor fanatiği Aktaş Fotoğrafçılık Samsun, Cemil Usta'nın yeri sizlerin lokantası Tekeköy, Şifa Dünyası her derde derman bitki çeşitleriyle Hikmet Katırcı Samsun, kendisi de Ümre'ye gitmiş, hayırlı olsun.
Evet.
Bahçe Restoran Çarşamba'nın lider lokantası Osman Tolga Konaşoğlu Çarşamba, Stal Elektronik Market Ahmet Özcan her çeşit telefonla ilgili işler yapılır. Ağabalı Caddesi Samsun, Bekar Kuyumcu Osman ve Kemal Bekar Çarşamba, Kemal İnşaat Herkes Müdairesi olsun Kemal Sayın Samsun, Beratiye Şimşek Bolu'nun fanatik takipçisi Bolu Beratiye'ye buradan selamlar. E, Türk Telekom Çiftlik Mağazası sorumlusu fanatik Samsunsporlu Hakan Samsun, Kademoğlu Balıkçılık sizlerin tek Atakent'te e, balık yiyebileceğiniz nefis lokantası Rasim Kademoğlu Samsun, Çarşamba e, Spor Başkanı Özkan Yıldırım'a selamlar. Çarşamba Belediyesi Başkanı Halit Doğan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Çarşamba Spor'a gösterdiği ilgi alakadan dolayı. Kazım Yılmaz, Çarşamba Ticaret Borsası Başkanı Çarşamba. Pınar Fotoğrafçılık Bayan Çekim farkıyla sizleri bekliyor. Fatma Akın Atakum, Samsun, telefon beş yüz kırk dört sıfır beş yüz bir yirmi on sekiz Atakum dedikten sonra bu güzel yayını sizlere buradan Korkmazlar Oto'dan gerçekleştirdik.
Evet.
Ben buradan Ümre'ye gitmiş olan Serkan Korkmaz'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah kabul etsin. Bir dahaki programda sizlerle beraber olmak üzere. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Korkmazlar Oto'dan sizlere sevgi ve selamlarımı. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın, dostça kalın. Korkmazlar.